Esselamun Aleyküm kardeşlerim. Amr İbni Murre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Ya Ali, sana bir dua öğreteyim ki onunla dua ettiğinde zerreler adedince günahın olsa mağfiret olursun. Allahümme la ilahe entel halimül hakim. Tebarekte sübhaneke Rabbül arşil azim. Bu duamızın Türkçe manası ise şudur. İlahi, senden başka ilah yoktur. Sen halimsin, hikmet sahibisin, şanın yücedir. Seni tesbih ederim ey arşın yüce Rabbi. Bu duayı okuyanın hataları deniz köpükleri kadar da olsa inanarak ve samimi bir şekilde, samimi bir kalp ile okuyacak olursa biiznillah hatalarına kefaret olur. Rabbim cümlemizin günahlarını, hatalarını affetsin, tevbelerimizi kabul etsin. Amin.